Bak bu vakit oldu hala aramadı. Yüreğim sıkışıyor Hazar Bey. Gözlerimi kapattım da böyle gözlerimin önüne Reyyan geliyor ateşler içinde.
Yok yapma böyle, telaş etme, olmamıştır bir şey ya.
Böyle yapmazdı. Mutlaka bir yolunu bulur, arardı, bir haber uçururdu, telefon ederdi.
Sen şimdi Gül'e çok üzüldün, korktun, ondan böyle hissediyorsun. Olmamıştır bir şey, yüreğini ferah tut. Arayalım hele, belki açılmıştır.
Amca.
Zehra.
Amca az gel, acildir.
Hele bir dur. Dur. Ben bir konuşayım. Ne oldu Razat?
Ben sana Reyyan'ı o adama verme dedim değil mi amca? Verme dedim, bak ne oldu şimdi?
Sen hala ne konuşuyorsun saygısız herif utanmadan? Ne demek ne oldu?
Reyyan evde. Miran ortalıkta yok. Kızı atmış dışarı, gelinliğiyle atmış. Anlıyor musun? Gitmemiz lazım hemen.
Ne, ne diyorsun sen? Reyyan niye evde?
Ya dedem Reyyan'ı öldürecek, öldürecek. Kaçmaya çalıştım, beceremedim. Allah aşkına yürü, gitmemiz lazım hemen.
Hazar Bey? Ne oluyor?
He?
Bir haber mi var?
Yok. Ba- babam evde fenalaşmış da. Ben gidip bir bakayım ona, sonra geleyim. Sen tek başına kalır mısın çocuğun yanında?
E, kalırım tamam da bana haber ver.
Veririm veririm, merak etme. Veririm. Miran nerede lan? Miran nerede?
Telefonları çalıyor, ne gören var.
Reyyan nasıl, ne dedi?
Bunun halı hal değil zaten, aklı başından gitmiş. Ya kızı gelinliğiyle dışarı atmış şerefsiz. Bütün midye çalkalanıyor.
Allah'ım aklıma mukayyet ol. Sen benim aklıma mukayyet ol.
Baba biz bittik. Bunun kocası ortaya çıkmazsa bittik, mahvolduk. Onca ortaklık, onca yatırım. O kadar kredi aldık, hepsi bizim adımıza. Bu herif ortaya çıkmazsa biz kime ne dert anlatacağız?
Bitirdin lan bizi. Bitirdin. Hem soyadımızı hem işimizi bitirdin. Ulan söyle bana. Ne kahpelik ettin de kocan seni düğün günü sabahı bu gelinlikle sokağa attı ha?
Ben bir şey yapmadım.
Niye gitti bilmiyorum.
Onu bilmiyorsun da ettiğin haltların neye mal olduğunu biliyor musun? Ha? Rezilliğinin, kahpeliğinin Şadoğlu ailesine neye mal olduğunu biliyor musun lan?
Bir kusurum yok benim. Bilmiyorum. Niye yaptı bilmiyorum. Neden vallahi bilmiyorum. Ben hiçbir şey yapmadım. Hiç kimse bir şey yapmadı.
Ulan bir kelime daha söylersen gebertirim seni ha!
Meşgule atıyor. Meşgule atıyor ya, sanki hal hatır sormaya arıyoruz. Aga bak biz buraya gelmekle iyi etmedik. Dönelim artık. Bak bir gören eden olur, her şey sarpa sarar.
Reyyan'ı bulmadan hiçbir yere gitmiyorum.
Ya gerdek sabahı kapının önüne konmuş kız hiç evine döner mi? O Nasuh Nemrut'u öldürür kızı. Reyyan bunu biliyordur, gelir mi hiç?
Reyyan'ın gidecek başka yeri yok.
Mesaj geldi. Fırat Bey ne oluyor? Reyyan niye burada? Ortalık birbirine girdi. Kıza çok eziyet ediyorlar. Ellerinde kalacak diye korkuyorum. Ne yaptınız siz? Miran nereye? Miran geri dön. Miran!
Bu şerefsizin bir şey yapacağı belliydi zaten.
Kapa şu çeneni ya.
Hey Allah'ım. Siz nereden çıktınız ya? Tam zamanında ha. Miran. Miran. Bak hadi gidelim buradan. Başımıza bir iş almadan gidelim buradan hadi. Ya Miran.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.